Günaydın arkadaşlar. Bugün neredeyim? Marmaris'teyim. Dün geldim Marmaris'e. Sabah da dayanamadım, balığa çıktım. Burası Marmaris 35 kilometre uzaklıkta. Çiftlik Koy. Şöyle bir döndüreyim. Çok güzel bir yer, çok güzel bir koy. Burada küçük bir ada var. Hemen onun yan tarafında da derinleşen bir vadi var. Şimdi hiç bilmiyorum burayı. Ne tutacağımı da bilmiyorum veya hiçbir şey tutamayabilirim de. Büyük takım da aldım yanıma, küçük takım da aldım. Taşlık bölge aşağısı. Ne olabilir sizce? Taş balıklarından hangisi? İnşallah Allah'ım yarabbim. Adını vermiyorum, nazar değmesin. Bilmediğim av bölgeme doğru gidiyorum. Artık keşif yapacağım. Yaklaşık kıyı şeridine. Yani uçurumun kenarından derin su var çünkü. Bir 40-50 metre derinlikler var. Bir kilometre gideceğim, bir kilometre geleceğim şeklinde açılmayacağım. Kıyıya yakın şeritte kalacağım. Zaten siz de görürsünüz. Şimdilik ne diyoruz? Umarım balık tutarım da şu videoyu yayınlarım size ya. Görüşmek üzere. Herkese rast arkadaşlar. Anlatmaya çalıştığım şey şuydu. Şu ekranı açayım kendime göreyim. Şuradaki kayalık yapıyı görüyor musunuz? Ondan yaklaşık bir 20-30 metre açığındayım. Aşağısı 50 metre var. Yani 50 olmasa da 40 metre var. Sert bir takım aldım yanıma. Normalde bu takımları sevmem ama 60-120 güzel bir slow jig kamışı. Bir de 55'lik güzel bir motor. Ne olur ne olmaz diye aldık. Lokum gelmesin de şu takıma. Çok üzülürüm yani. Denemeye başlayalım mı? Çok heyecanlıyım. Hadi bakalım inşallah. <laughs> Güzel. Kıyıya doğru yatağa gidiyordum ya arkadaşlar. Şimdi dipten bir şey aldım. Ha, bu balon olabilir biliyorsunuz değil mi buralarda? Onun da olma ihtimali yüksek. Ufak tefek kafa vuruşlar var. Şimdi ufak makineden bir anda büyük makineye geçince arkadaşlar tartamıyorum balığın tam olarak ne olduğunu. Ama balondur bu yani. Daha o yazılılar için daha saat var diye düşünüyordum. Yaklaşık bir arkamdan 50-60 metre mesafe bırakarak kıyıya paralel jig yapıyordum. O sırada aldım. Çok dipten aldım. Olmasın inşallah balon ya. Şimdi gelirse de bunlar pabuç kadar. Biz alışmışız narin balıklara, mercanlara, çupralara. Bu arada şapkayı giydim. Anormal bir sıcak var. Bu yazılı değil arkadaşlar. Söyleyeyim, yazılı böyle hareket etmez. Balondur.
Bir şey ayna verdi ama balon dediğim gibi arkadaşlar. Dev gibi balon. Yuh bu ne be? Şuna bakar mısınız? Evet. Şimdi geldi bunu bundan çıkart bellyboat'ta. Değil mi? Yapacağımız şey basit. Bu yaratığı ne güzel de yeni torumu almıştım anasını satayım ya. Bir şeye bir alalım. Üf be, ne ofladım pufladım. Evet, şimdi düşünüyorum, mantıklı hareket edelim. Mantık şunu söylüyor. Keseceğiz bıçakla. Bunu çok yaklaştırmak istemiyorum. Şöyle bir şey yapacağım şimdi. Yemin ediyorum ne çirkin bir hayvansın sen ya. Allah'ın gücüne gitmesin ama. Yani harbiden sanki yani dünya dışı kötü bir gezegenden gelmiş gibi yemin ederim ha. Sonracığıma şu meşhur eldivenimizi giyeceğiz. Dur dur dur. Bağlı her şey gitmez de. Bunu eldivenden bile ısırır bu yaratık da. Siz bu bölgede ne kadar büyümüşsünüz ya. Şöyle koyalım yerine. Uf. Duydunuz mu siz bakın nasıl açtı. Oh, oh, oh. Buna şeyle kafi gelmiyor söyleyeyim. Gripper'da. Gripper'da bir yarım saattir uğraştırıyorum. Büyüklüğü görüyor musunuz? Dev dev. Korktuğum başıma geldi. Bu varken burada zaten misiniyi de keser. Her şeyi yapar.
İşte bu Akdeniz'e doğru yaklaştıkça Ege'nin altları maalesef bu hayvanın istilası halinde. Birçok balıkçı bundan dert yanıyor. Yapacak bir şey yok. Devam edeceğiz. Demin ava başladığımız zaman en beğendiğim 50 gram üstü jiglerimi getirmiştim. 40-50 gramlık. Fakat bu balon balığı tadımı kaçırdı. Daha doğrusu unutmuştum balonun gelme ihtimalini. Hep taş balığı gelecek diye hayal ediyoruz ya. Dolayısıyla şimdi daha giderse gitsin tarzında olan jigleri takacağım. Tabii ki bir miktar avcılığım düşecek ama bu kadar büyükse, yani çok büyüktü arkadaşlar. Bilmiyorum ya, böyle bir olur mu bu kadar ya? Eskiden postal kadar diyorduk. Bunlar kaç postal ya? Bu 3 postal büyüklüğünde nerede? 2 postal büyüklüğünde yani. Evet. Moral bozmaca yok. Belki bir ara bir yazılı ve orkinos sürüsü geçerse ona denk gelirim. Dediğim gibi bu jig giderse de gitsin. Biliyorum biraz modum düştü. Ya bu hayvanı görünce modum düşüyor. Moralim ayrı bozuluyor. Çıkartması ayrı dert. Şimdi ben bunu çıkartıp kenara atmam gerekiyor. Çünkü biliyorsunuz bu zararlı ırklardan. Bellyboat'ta neresini hayvandan kurtulmaya çalışıyorum. Gene saldık bıraktık yani. Ben kaç tanesini tutsan da bunlar artık kopmuş gitmiş yani. Bunun önü alınamıyor yani. Çok konuştum. Devam edeyim biraz daha. Evet, çalışmalara devam ediyorum ama o balon dışında bir vuruş falan almadım. Şimdi bu sefer yüzümü kıyıya verdim. Açığa doğru gidiyorum. Yalnız bayağı derin burası. Şimdi metraj söylerim. Aşağısı simsiyah zaten. Hiçbir şey gözükmüyor. Ben alışmamışım ki bu kadar derin denize. Bizim oradaki sular belli. Munis sular, sakin sular. Burası çok vahşi. Yani burada balık olur ama hani saati mi, günü mü bilmiyorum onları. Tamamıyla doğaçlama çıktım zaten. Aslında en güzeli böyle yapmak lazım. Çok araştırdığın zaman da olmuyor. En azından şimdi hiç araştırmadım. Sadece coğrafyaya baktım. Hoşuma gitti. Bir şey çıkmazsa da en azından çok fazla üzülmem yani. Bu adayla şu Antalya falezleri gibi olan dik bir yamaç var işte. Onun böyle üçgeninde duruyorum. Eğer şu taraflardan bir balık falan girerse şu an 55 metre alıyor hala. 55-60'a doğru gidiyorum. Arkam 74 metre. Ondan sonra bir 70'te de bir deneyeceğim. Hani belki akya kuzu palazı çıkarsa kuzu, o da güzel olur da. Ama niyetlenmeyeceğim yani. Niyetim yok. <laughs> Şöyle niyetim yok yani. Doğanın, tabiatın tadını çıkartayım ben.
Bana yeter. Ama çok güzel ya. Vallahi billahi. Simsiyah. Yani siyahlıktan kastım koyu bir lacivert rengi. Ha bu arada bu eldiveni de söyleyeyim size. Bununla balon balığı tutulmuyor bu arada. Denedim, bu kaydırdı mesela. Bugüne kadar tüm balıkları tuttu bu. Yani balon o kadar iğrenç bir hayvan ki bu eldiven bile tutamıyor onu ya. Eldiven de onu tutmak istemiyor zaten. Konu burada. O kadar iğrenç bir hayvan. Neyse şu konuyu kapatayım, kısmetim kapanacak. Yalnız manyak sıcak ya. Islaklık, su, şey, ter. Birazdan bir dalıp çıkarım ben şurada. Çünkü çok güzel su. Bunu değerlendirmek lazım. Sonra ava devam ederim. Muhtemelen bu sıcak böyle devam ederse en geç, en fazla 11'e kadar dururum. Ondan sonra çıkarım arkadaşlar. Vakit kaybetmeyeyim, devam edeyim ben. Metraj uzadığı için, derinlik arttığı için eskisi kadar çok fazla jig yapamıyorum. Sürem azaldı. Kısmetim azaldı. Komediye bak şimdi ya. Aldık ayı gibi takımı. Taktık güzelim jiki. Abi gelene bak ya. Takıma gelene bakın ya. Lokum. Minyon lokum. Minyatür. Ah be yahu. Minyatür bir lokum. İçmelere gidecektim arkadaşlar. Orada da deniz trafiği çok yoğun. Tur tekneleri çok fazla geçiyor. Jeti, paraşütü, osu busu. Hadi dedim daha uzak bir noktaya geleyim. Haritadan bakarsanız Marmaris'ten Çiftlik Koyu diye de geçiyor. Bayındır'dan sonra. Çok böyle o 10 numara 5 yıldız bir balık avcılığı için bir mera. Veya buraya balıklar gelmiyor çok uzak diye. <laughs> De olabilir. Denemeye devam edeceğim. Kuşadası'nı özlemeye başladım. <laughs> Dur ya, nazar değdireceğim. Arkadaşlar. Gene balon ya. Çuval gibi geliyor ya. Bu da büyük ya. Ya zaten şunu zor çıkarttım. Yok, burası balon kaynıyor ya. Vallahi billahi yani. Bir de yani çok da hızlı yüzecek bir jig taktım yakalamasın diye. Abi bana mısın diyor, her türlü yerden zıplıyor. Şişe şişe geliyor. Karından bunun karnını keserim. Bundan kurtulurum. Ağız ağız riskli. Gördüğünüz gibi. Bu küçük Allah'tan. Sen şişik kal da ben sana bir operasyon yapayım. Arkadaşlar görüşürüz. Kurtuldum. <clears throat> Kendini şişirdiği zaman daha çabuk hallediyorsunuz. Yok ya.
Vallahi ne yapacağız böyle ya? Geri mi dönsek? Ha bunun nereye gitsem kurtulsam şu hayvandan ya. Vallahi biraz daha denerim arkadaşlar. Zaten büyük bir ihtimalle videonun başlığı Marmaris ve balon balığı hayal kırıklığı gibi bir şey olacak. Devam edeyim birazdan. Antalya'dakiler beni tabii bakıp bana gülüyorlardır, o bölgede av yapanlar, onlar bu illetle hep uğraştığı için. Abi biz alışık değiliz yani Kuşadası'nda hani tek tük, o da ufak, o da ayda yılda bir gelir, o da enderdir yani. Bu ne abi böyle ya? Aşağısı şey, karanlık Mars gezegeninden gelen yaratıklarla dolu. Deneyeyim birazdan. Şimdi arkadaşlar 60, 65 ile 70 metre kadar bir derinliğe geldim. Biraz daha geldim, belki şu namussuzlar gelmez diye. Şimdi burada denemelere devam ediyorum. Kayaların da diplerini tarıyorum. Ama hiç umduğum gibi olmadı açıkçası. Manzara bu arkadaşlar. Şekil bu. Demin açıktaydım, şimdi yaklaştım. Bu altın benim yaklaşık bir 10 metre ama anında 40-50 metre diye derinlik artıyor. Çok güzel aslında jig avcılığı için. Shore jig avcılığı için de çok güzel bir yer. Ama shore jig de yapsanız burada arkadaşlar buraya kadar gelip kayalardan yakalayacağınız şey gene değişmeyecek olan şey balon balığı. Ya arada bir denk gelebilir yazılı orkinos veya kuzu ama o kadar çok şey alacaksınız ki. Çok güzel dedim. Uçurum gibi iniyor mesela yani. Süper. Süper. Her şey süper. Ama yapacak bir şey yok. Ne diyeyim ki yani. Bu arada deminden başım ağrıdı. Çok fazla tekne giriş çıkışı yapıyor. Suyun üstü çok fazla mazot kokusu var suda. Çok rahatsız edici, migreni tutacak şimdi. Ağır bir koku var yani, mazot kokusu var. Aman aman alayım ben bunu ya. Şu balon gelir burada. Su üstünden çekiyordum çünkü. Uğraşmayayım. Yok arkadaşlar, bırakacağım. Gene kocaman bir balon. Bu üçüncü büyük balon ya. Bunlar çok büyük. Ben bununla mücadele edemem yani. Olmadı bunu keserim, bu jigte gider. Bu ne böyle abi ya? Baksana ya, kamış nasıl? Yok ya, sinirim bozuldu. Ve arkaya çantaya atarım bunu, jigi keserim, fileyle beraber koyarım. Karada halledeyim ya. Bir daha da gelmem buraya.
Şunu bir arkadaşı gelip yese de kurtulsam. Neyse şişik geliyor. Kolay müdahale edeceğiz. İğrenç bir hayvansın harbiden ya. Yap. Yaparsın. Bana mı sordunuz bu sulara gelirken? Uzak dur benden. <laughs> Nasıl da hemen tırsarak kaçıyorum. Hani soruyorlar ya abi korkmuyor musun diye. Abi şundan korkuyorum işte, ısıracak, kopartır etimizi. Bak sene korkayım. Arkadaşlar ben avı sonlandırıyorum. Bu üçüncü balon. Belli ki buradan balondan başka bir şey çıkmayacak. Veya bunların arasından bir tane balık yakalayabilirim belki ama telef olmaya gerek yok. Zarar vereceğim kendime. Güzel bir av yapmayı isterdim ama tabii moraliniz bozulmasın. Buralara gelirseniz çıkın. Belki önümüzdeki günlerde bir Yalancı Boğaz tarafına gideceğim. En azından orada sazlık bir alan var. Biraz açılırım. Levrek için silikon da atabilirim. Yanımda takımlar getirdim. Hoş, levrek tutmaktan hoşlanmıyorum ama en azından balon olmaz diye düşünüyorum. Şimdilik bu kadar. Tavsiyeleriniz olursa Marmaris'le ilgili yazarsanız sevinirim. Herkese rastgele.